Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kore'deyiz ve biriktirdiğim sandıkları artık açma zamanı. Yeter yani artık. Fazla bekletmeye gerek yok. Çünkü fazla bekleyince de küfür yiyeceğiz büyük ihtimal. E, yok onu zaten <laughs> sana geleceğim zaten. Dur önce ben bir kendimden şey yapayım. Zaten seni sonra yani yine yalnız bırakmadığın için teşekkür ediyorum. Hoş geldin Enes. Evet, bugün yaklaşık bir ay önce açtığım bir hesap. Bomboş bir hesap. Hiçbir şeysi yok. Evet, şöyle bir sandıklarımız var. Yani çok bir şey değil aslında. Çok bir hesap. Evet. BP'lerden başlayalım. Ya düşün bunda askeri sandık bile açmadım. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Şu tavayı alalım. Bu özel bir şeydi. Bana bu geldi. Sana öbürü geldi. Neyse. Kahraman sandığı yapıştır. Aa, ne oluyor lan? Bir şeyler. Şuradan gift baksın. Üçü senin için. Güzel. Bu dördü de Yusuf'un arkadaşı Yusuf için. O ballı bayağı çocuk. Bayağı ballı. Tüh, yazıklar olsun. Çok ballıymış. Böyle bir şey olamaz ya. Bir dakika, şuradan bir şey gelmişti. Hayda. Bir dakika. Şuradan bir şeyler gelmişti ama 8 tane. Evet, o zaman klasikten başlıyoruz. Ben ben bunu ha, yok. Şey ben bu kıyafeti istiyorum. Ben bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Ver bana onu. Ver bana onu. Ağır düştü, ağır düştü. Olur. Tabii. Tamam. O totemi kim bulduysa ebenin bence de biraz şuradan Onu oğlum bunun, evet dedim. Çıkmıyor. Evet. Premium nerede? Bir dakika, premium'a da gidelim. O değil de oyunda bir donma var. Acayip derecede donma var. BlueStacks'te biraz. Ya ver artık bir şey. Ana aynı anda arkasını. Yok abi, ben şeye klasiği onu yapıştırıyorum ya. Zaten bir şey çık. A- Oğlum globalde sağda diye onluyu sağa bastım. Tekte açtım yanlışlıkla. Oğlum, benim şansımı kim aldı lan? Benim şansımı kim aldı? Bir bana doğru söylesin. Evet. Döndün. Teşekkür ederim. Ya yanlışlıkla onlu yerine tekli açtım ya. Ona sinir oldum. Buna da dönmezsin. Aynen. O kadar biriktirdim lan. Hele şükür. Hele şükür. <laughs> Allah ya. Evet. Klasikten verdi. Evet. Saçı var. Abi bir şey versin yeter ki. Başka bir şey istemiyorum ben. Bir şey versin yeter ki. Ya ben lise gömleğine ne yapayım ya? Yok. Bu klasiği bitirene kadar uğraşacağım. Bir yeter. Klasik yeter ya. Klasik bitecek. İllallah ettirdi beni ya. Kaç tane kaldı lan? Son. Hah, bitti. Oh. Senin maskenin premium'a devam. Aha da gömdüm. Lan onu ne yapayım? Bunu ne yapayım ben? Bunu ne yapayım ben?
Çok güzel. Çok güzel. Var mı başka? Ne lan? Oyun dondu. Vektör. Çok güzel. Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Vallahi hadi son iki tane. Evet. Arka arkaya da aynısını vermezsin ya. 7 taneymiş. Oyun dondu. Yükleniyor dedi. Lan destansıyı mı yükledi acaba? Evet. Yüklemiş. Babayı yüklemiş. Ben biraz askeri sandık açmak istiyorum. Bir dakika bir dakika, ben yanlış mı gördüm? Sıkar mı çıktı az önce? Oradan sıkar mı çıktı, ben mi yanlış gördüm? Şaka yapıyor. Çıkacak çıkacak. Çıkacak çıkacak. Eminim. Seri seri. Seri seri. Bak, uzun tutmayacağım. Tutunca küfür yiyoruz. Güzel. Güzel. Hadi. Buna da dönme. Dönme. Zahmet. Bastım. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Klasik. Allah Allah bildiği gibi etsin onu.
Buggy. E yeter. Biz PUBG Crate'e devam. Son yeter, aynen öyle. Biz bir de şuradan bir destansı alabilir miyiz acaba? Emrah'ın şansına. Ya bak. Bak bunu istiyorum. Bastım. Ben o destansı istiyorum ya. Bana ne? Ben istiyorum o destansıyı. Ben istiyorum o destansıyı. <laughs> Yandan yemişi. Yandan yemişi ama olsun. Kırmızı değil. Tabii yani. Klana gönder. Bu mu geldi? Aynen bu geldi. Güzel güzel. Ama bir tane çanta deseni ver lan. Çanta deseni ver. Silah deseni ver lan. Ağır düştü. Bak. Hep Emrah'ın yüzüne. Hep Emrah'ın yüzüne. Ha, biz bir şey unutuyoruz ya. Lan hadi bak. Bu da abone olup like atanlara şeref. Bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum. Yapıştırdım. Bir tane bir şey ver lan. Elle avuçla tutulabilir bir şey ver bana. Ya bunun şeyini ver bari. Hadi kafasını verdin, şeyini de ver. Son 4 sandık. Silah deseni nerede çıktı lan? Oğlum o bedavadan çıktı lan.
Bir tane açacağım ya. Bir tane açacağım. Bu benim diğer hesap gibi oldu ya. Son. Geliyor. Gelsin. Bu ne lan? Ya. Yes. AKM istedik, M4 geldi. Be. Tabii ki. Aynen öyle. Şurada bir şeyler var mı? Bakalım. Oho. Yine şu an BlueStacks bayağı bir donuyor. Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Bitirelim diyoruz da bitmiyor. Bizlik bir şey yok yani. Oyun verdikçe veriyor. Sana dedi beleşten bir bok yok dedi. Evet. Evet. Aynen öyle. Şunları bir parçalayayım. Çok bir şey vermeden. Evet. Bu geldi. Bunun mu ki? Heh, oldu. Baş. <laughs> Şu gelmiş. Bunu ilk defa görüyorum ben. Robin Hood gibi. Robin Hood gibi. Tabii şey yakışmayacak ama bu tabii, aynen. Bunları geç. Var zaten. Tas gelmiş. Sandık. M4. Evet. Kar. Yani edemiyorum ya.
Bu oyun deli ediyor beni. Sektör. Niye bu kadar donuyorsun sen? Onunla alakası olmaz ki. Onunla alakası olmaz. Bu farklı bir şey var oyun. Bak gide senin. Çok bir şey çıkaramadık ya. Çok bir şey çıkaramadık. Paraşüt. Çok iyi. Evet. Bitti. Bitti. Bakalım. Burada bir şey var mı? Şurayı bir açarız. Yani hiçbir şey. Bayağı şey. Herhalde bir tane daha PUBG Crate'imiz oldu. Aynen. Abi biz bitirelim diyoruz. Biz bitirelim diyoruz da izin vermiyor. Ha, yok mu şuradan bir UMP, SKS. Hadi bak yükleniyor dedi. Bir tane destansı yüklesene. Babayı verdi. Yok, 7 tane. <laughs> Bitireyim dedim. Bitireyim dedim de. Aynen öyle. Güzel bir sandık açılımı oldu. Çok iyiydi. Yani bedava boş hesaba. Bedava değil de boş hesaba güzel şeyler çıkardığımızı düşünüyorum. Yine bunu da biriktirmeye devam edeceğiz. Burada devamı gelecek. İlerleyen zamanlarda belki büyük ihtimal bunu çekilişe sokabilirim. Daha güzel şeyler çıkarsa. Yani böyle boş hesabı vermek olmaz da ilerleyen günlerde. Yok. Hani öyle yükseltilebilir falan çıkarsak gerçekten millet için güzel bir hesap olur. Enes'im teşekkür ediyorum katıldığın için. Evet arkadaşlar, bugünlük de aynen bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.